İl genelinde tüm hastane ve aile sağlığı merkezlerinin yanı sıra şehrin merkezinde aşılama merkezi hizmeti açıldı. Düzce Valisi Cevdet Atay ve İl Sağlık Müdürü Yasin Yılmaz'ın da katıldığı merkezin açılışını takip eden gazeteciler de merkezde aşılarını oldu. Yoğun bir tempoda çalışarak gece gündüz haber peşinde koşan gazeteciler merkezin açılış haberini yapmak için geldikleri esnada randevusuz bir şekilde aşılarını oldu. Gazeteciler Selçuk Akyol ve Cem Ali Kuş sıralarının geldiğini fakat aşı olamadıklarını belirterek haber için geldikleri Covid-19 aşılama merkezinde aşılarını oldu. Gazeteci Selçuk Akyol yaptığı açıklamada koronavirüsün zorlu sürecinin ardından aşımızı olduk dedi.
Koronavirüs sürecinin ardından, zorlu sürecin ardından aşı olduk. Çünkü aşı hastalıkla mücadele noktasında ciddi anlamda etkisi olan ve hastalığın bitmesinde önemli faydalı olacak bir yöntem. Herkese tavsiye ediyoruz.
Bölgede haber çalışmalarını tamamlamasının ardından aşı olan bir diğer gazeteci Cem Ali Kuş da Düzce Valisi Cevdet Atay'ın önderliğinde Sağlık Müdürümüz Yasin Yılmaz'ın aracılığı ile bugün burada güzel bir yer açıldı. Bizler de geldik haberimizi yaparken randevusuz sıra almadan aşımızı olduk dedi.
Çalışma temposundan dolayı tabii ki fırsatımız olmamıştı. Düzce Valisi'nin Cevdet Atay'ın önderliğinde Sayın Sağlık Müdürümüz Yasin Bey'in de aracılığıyla bugün burada böyle güzel bir yer açıldı. Bizler de geldik randevusuz, sıra almadan aşımızı olduk. Hem haber çektik hem de aşımızı olduk. Güzel oldu.
Şehir merkezinde açılan Covid-19 aşı merkezinin vatandaşlara kolaylık sağlayacağını belirten Vali Cevdet Atay, aşılama süreci Türkiye'nin her tarafında olduğu gibi ilimizde de yoğun bir şekilde devam ediyor dedi.
Biz 134 merkezde şu an 134 noktada daha doğrusu aşılarımızı yaptırıyoruz. Burada özellikle fabrikalarımızda, yani insanların toplu çalıştıkları yerlerde arkadaşlarımız mobil aşılama ünitelerini kuruyorlar ve hızlı bir şekilde gün içerisinde orada aşılamaları yerinde yapıyorlar. Tabi burada yerinde aşılamalarla birlikte biraz rakamlarımız istediğimiz noktalara geldi. Bundan sonra biraz daha gayret göstereceğiz, biraz daha hızlanacağız. Burada vatandaşlarımızın bu konuda duyarlı olmasını ve bu aşılama konusunda herhangi bir tereddüte kapılmadan aşılarını yaptırmalarını istiyoruz. Burada herhangi bir randevuya bile dahi gerek kalmadan gelip aşılarını olabilecekler. Şimdi arkadaşlarımız duyurularını yapıyorlar. Özellikle çalışan, yani yakın yerde, iş yerlerinde çalışan insanlar, hastaneye gitmek bazen insanlara zor gelebilir, bazen daha uzak gelebilir. Yakın alanda hemen gelip aşılarını olabilirler. Burada tüm vatandaşlarımıza sesleniyoruz. Şehir merkezinde Böyle bu noktalarımızda arkadaşlarımız herhangi bir randevuya dahi gerek kalmadan gerekli kolaylığı gösteriyorlar. Lütfen bu süreçte biz de destek olalım. Yani zaten 18 yaş üzeri herkes şu an aşılanabiliyor. Evet. Herkes aşı olabilir arkadaşlar.